Merhaba arkadaşlar, bildiğiniz üzere ülkemizde en çok kazandıran reklam firması Google AdSense. Haliyle en çok kazandıran reklam firması olunca ve bunun üzerine katı kuralları eklenince AdSense hesabı sahibi olup para kazanmak çoğu kişi için bir hayal oluyor. Elinde güzel bir miktar para kazandıracak legal işlek siteleri olanlar bile kimi zaman bir takım sebeplerden dolayı AdSense hesabı sahibi olamıyor. Ama artık herkes AdSense hesabı sahibi olabilecek. Bu konuyu okuyan birçok kişi AdSense nedir biliyordur zaten, fazla anlatıp canınızı sıkmadan nasıl kısa sürede AdSense hesabı açıp ikinci onayı da en kısa sürede alabileceğinizi anlatacağım. AdSense hesabı açma işlemini iki gruba ayırarak anlatmanın çok yerinde olacağını düşünüyorum. Çünkü her webmaster'ın AdSense ile hikayesi farklı. Şimdi yazımı sonuna kadar okuyunuz.